Ardıç Ağacının Özellikleri. Ardıç ağacı doğada daha çok dağlık alanlarda yetişen bir orman ağacıdır. İğne yapraklı olan ardıç ağacı küçük, yeşil ve olgunlaştıkça morumsu renge dönen meyveler oluşturur. Bu ağacın ilginç bir özelliği tohumları yere dökülür ancak bu tohumlar bir ardıç kuşu tarafından yenmedikçe çimlenme gerçekleşemez. Ardıç ağacı bulunduğu bölgeye göre çalı formunda olabileceği gibi 10 metreye kadar boylanabilme özelliğine de sahiptir. Birçok iğne yapraklı ağaç gibi sürekli yeşil kalabilmektedir ve yapraklarını dökmemektedir. Ülkemizde çeşitli ardıç türleri yetişmekte olup bunların en yaygın olanları katran ardıcı, adi ardıç, bodur ardıç, kokar ardıç, finike ardıcı ve yüksek ardıç olarak bilinmektedir. Ardıç bütün yabani meyveler arasında ayrı bir öneme sahiptir. Ardıç meyvesinin tarih boyunca çok değer verildiği bilinmektedir. Çünkü bünyesinde birçok şifayı barındırmaktadır. Ardıç meyvesinin içerisinde uçucu yağlar, reçine, glikoz, pentosan, kalsiyum, potasyum, manganez, juniperin gibi şifalı maddeler bulunmaktadır. Yapraklarında ise bol miktarda C vitamini mevcuttur. Bu haliyle insan sağlığı açısından son derece şifalı olan ardıç meyvesi başta vücut direncini arttırır ve bağışıklığı güçlendirir. Ardıç iğne yaprağı ve meyveleri suda kaynatılarak yapılan çayı vücudu zararlı toksinlerden arındırır, kanı temizler ve gaz sorunlarının giderilmesine yardımcı olur ve tansiyon sorununu yaşayan insanlara da önerilir. Ezilerek toz haline getirilip ve su ile karıştırılarak içilirse mide ve bağırsak sorunlarının tedavisinde kullanılır. Taze meyvelerin tüketilmesi de böbrekleri aktifleştirir ve idrar akışını hızlandırır.